Güvenliği uzmanı olarak çalışmaktayım. Sizler de kurban kesim elemanı kursu adı altında bir kurs açıldı. Sizler de burada bize ait olan konuları paylaşıyorsunuz.
Yani zaten kasaptım. Bunu da bir göreyim dedim, en azından eğitimini alayım.
Genelde hep erkek olur, tek siz varsınız kadın olarak.
Evet, kasaplıkta da <laughs> zaten genelde erkek vardı. Bunda da tek bayan olarak olmam şaşırtmadı aslında. <laughs>
Bu eğitimden sonra kurban keseceksiniz sanırım.
Yani bilmiyorum. Düşerse bana <laughs> neden olmasın.
Kesmeyi düşünüyorsunuz.
Yani yardımcı olurum en azından bilgili bir şekilde.
Daha önce kasapsınız zaten.
Evet, 9 senedir kasabım.
Hı hı.
2011'den beri yapıyorum bu işi. Şimdi de kendime dükkan açma gibi bir isteğim var. İnşallah imkan ve fırsat olursa. Yani böyle bir eğitim varmış, katılmak istedim. Bunu da göreyim dedim. Sonuçta <laughs> bilgi bilgidir.
Nereden başladı kasaplık bir kadında? Çünkü çok rastlayamayacağınız bir meslek.
Yani benim okul lise döneminde başladı. Hem okuyup hem çalışmam gerekiyordu. O dönemde başladı. Sonrasında mesleği sevdiğim için de kalıcı oldu bende. Şimdi de kendimi açmayı düşünüyorum.
Evet, geldik eğitime işte, kısmetse kurban keseceğiz. Biz de kesiz yani, yıllardan beri kesiyiz. Bu sene de eğitimini alacağız burada. Yani belge alacağız elimize. Kısmetse olursa.
Eğitimli kasap oldu.
Eğitimli kasap olacağız kısmetse. <laughs> Evet.
Evet, kısmetse bugün eğitime geldik. Varsa bilmediğimiz, anlamadığımız, eksik kalan yerlerimiz, onları öğreneceğiz işte kısmetse.
Evet.
İşimizde başarılı olmaya çalışacağız. En iyi hizmeti vermeye çalışacağız. En iyi kesimi yapmaya çalışacağız.
Evet, kaç yıllık kasapsınız?
30 senedir kasaplığım var yani.
Kasaplık sevdiğimiz bir meslek. Eksiklerimiz var. Bunları tamamlamaya geldik. Belgelerimiz eksik. Bilmediğimiz şeyleri de tamamlayıp kasaplık görevimizi icra etmeye, en iyi şekilde yapmaya devam etmekteyiz. Herkese başarılar diliyorum.
Bir Kurban Bayramı öncesi siz de yine kurbanda kesim yapacaksınız.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Gereğini yapmaya çalışıyoruz.
Eğitim.
Belgemizi de alıp tam teçhizatlı keseceğiz hayvanlarımızı.
Evet.
Benim dayım kasap, arkada oturuyor Süleyman Akbayrak. Ona yardımcı olmak için kasaplık belgesi almaya geldim.
Var mı daha önce hiç kestiniz mi?
Daha önce kesmişliğim var.
Evet.
Süleyman Akbayrak beyefendi öğretti.
Tekrar hoş geldiniz. Halk Eğitim Merkezi Müdürü İlhan Dinç. Kasap kesim elemanı kursumuz bugün gerçekleşecek. Bu kursumuzda iş güvenliği ve sağlığı eğitimi alacaksınız. Kurban kesiminin İslamiyet'teki önemi ve yeri konusu işlenecek. Son olarak da ticaret borsasında kurban kesim yerinde orada uygulamalı olarak kurban kesim işlemi gerçekleştirecektir.
Yaptıkları işte bilhassa hijyen kurallarına uygun olarak kasap olarak çalışacak arkadaşlarımız iş sağlığı ve güvenliği konularına daha fazla titizlik göstererek çalışmalarını yapacaklar. Bilhassa el kesilmesi, el, kol, bacak yaralanmalarına karşı daha dikkatli davranacaklar. Yani öncelikle kendi sağlıklarını güvenli bir ortama almış olacaklar.
Öğleden sonra 1.30-2 arası sınav yapıp kursumuzu tamamlayacağız. Sınava gelirken yanınızda kurşun kaleminiz ve silginizin bulunmasını sizlerden isteyeceğim. Sınavda ne tür durumlarla karşılaşırız? Yani tehlikeli durumlarla karşılaşırız. Eğer biz çalışanlar olarak bu alanlarda, bu tehlikeli durumlarla ilgili tedbir almazsak, yine uygun olarak bu tehlikeli durumların verebileceği zararları ortamdan kaldırmak, onları minimize etmek, minimuma indirmek için neler yapmamız gerekiyor?
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün 3500 adet kurs modülü bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de kurban kesim elemanı yetiştiriciliğiydi. Bu bağlamda da biz sosyal medyamızda ve web sitemizde duyurular yaparak kursiyerlerin talebini aldık. Daha sonra da talep doğrultusunda kursumuzu açtık. Şu anda 35 kişi, ikinci grup olarak da önümüzdeki haftalarda bir daha kurs açmayı planlıyoruz. Öncelikle kurban kesiminde olmazsa olmazlardan bir tanesi dini usullere göre kurban kesimi gerçekleşmesi lazım. Bu eğitimi veriyoruz. Daha sonra yaralanmaların önüne geçmek üzere iş sağlığı ve güvenliği eğitimi veriyoruz. Ve üçüncüsü olarak da kurbanın nerede kesileceği ve nasıl şartlarda kesileceği çok önemli. Çünkü malumunuz bildiğiniz gibi her yerde, bahçede, evin bahçesinde, sokakta kurban kesimleri oluyor. Bu sağlıksız bir ortamda gerçekleşiyor. Hem kurban kesilirken amacına ulaşmamış oluyor, hem de günümüzdeki salgınları da tetiklemiş oluyor. Dini usullere göre kurbanı keserken okunması gereken duaların neler olduğunu öğretiyoruz ve hangi sırada okunması gerektiğini öğretiyoruz. İş sağlığı güvenliğinde de yine kurbanın yatırılması, bıçak tutma ve hayvanı keserken işte el ve ayak yaralanmalarının önüne geçmek üzere iş sağlığı güvenliği konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Genelde bu kursu alanlar bu kurban kesim işiyle uğraşıyorlar. Ama bunu biz belgelendireceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımızın onaylı sertifikasıyla belge vereceğiz. Bundan sonra da belgeli olarak bu işi yapacaklar. Yani alaylı değil, mektepli olmuş olacaklar.
Yapmanıza gerek yok. Sadece beni dinlemeniz yeterli olacak.